Evet, 2 Mayıs günü Şaşhanebel denen mevkide Şaşhanebel Şelalesi. Evet, çok güzel. Aslında yukarıya çıktım. Suyun %90'ını diğer tarafa arkla bırakmışlar. Arkla bıraktıkları için bu kadar su geliyor. Yukarıda onu da bağlamak için biraz zaman ister, efor ister, onu da bağlayamadık. Bağlasak daha çok su var hatta burada. Şöyle bakarsak tahminen burası 20 metrelik bir şelale, köyümüzün şelalesi. Artvin Ardanuç İncilli Köyü şelalesi diyebiliriz. Şöyle oradan dökülüyor. Çok güzel. Ya suyun bir kısmını oradan insanlar ark yapmışlar. Arkta gidiyor. Onu bırakmak lazım buraya ilkbaharda. Su bunun en azından 20 katıydı. Çok su vardı burada. Ama şöyle de yaparsak
Geç geç arkada.
şöyle bir görüntü, genel bir görüntü alalım. Şöyle şöyle şelalemiz işte şöyle yaparsak şöyle çok güzel dökülüyor. Evet.
Bunlar geliyor.
İşte geldiğimiz istikamet.
Beni bir
Meşakkatli.
Hop.
Efendim? He. Evet, Yasemin Hanım da orada.
Şimdi.
Şöyle gir altına, karşıya git.
Islanmıyorum.
Islanma, arkaya gidersin oğlum. Git o yeşile git, yeşile. Oradan biraz nem, rütubet alırsın ama artık olur. Evet.
Oo.
Şöyle tekrar şöyle yapıyorum.
Şelale.
İncilli Köyü Şelalesi.
Islandım.
He?
Islandım. Neyse neyse.